Laya Holistik Terapi'den hepinize merhaba. Toksik ilişkilerden arınma çalışmasına hoş geldiniz. Rahat bir pozisyona geçin, oturun veya uzanın ve gözlerinizi kapatın. Rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamda kendinize ayırdığınız bu zaman diliminde tamamen bütün dikkatinizi sizi yoran, enerjinizi azaltan ve kendi biyoenerjinizi kendiniz için kullanmanızı bloke eden bütün ilişkilerden arınmaya verin. Öncelikle 3 derin nefes alın ve her nefes verişte rahatlayıp gevşediğinizi fark edin. Bütün dikkatimiz bedende ve gitgide bulunduğumuz zemine ağırlığımızı daha fazla bırakmaya ve daha fazla gevşemeye başlıyoruz. Adeta derin bir uykudaymış gibi bedenimiz gitgide gevşiyor, kaslarımız rahatlıyor ve günün bütün yorgunluğu, gün içinde yaşadığımız bütün telaş, endişe, gerilim, kaos yerini sakinliğe, rahatlamaya ve kendimize zaman ayırmış olmanın verdiği hazza bırakıyor. Derin nefes alıp verirken bir an için bedensel farkındalığı artırmak için kendimizi bomboş bir çölde yürürken hayal edelim. Etrafımızda hiç kimse yok. Adımlarımızın farkına varalım ve çölün sıcaklığını hissedelim. Ve bomboş olan bu alanda yürürken Boşluğu dinleyelim bir süre. Yalnızlığı ve boşluğu hissedelim. Bu esnada sıcak kumların üzerinde yürümeye devam ediyoruz. Üzerimizde çöle uygun kıyafetler var. Ve burada esen rüzgarın kendi coğrafyamızdan farklı olduğunu fark ediyoruz. İklim ve koşullar tamamen farklı. Bu çöl alanında dikkatimizi vermemiz gereken duygu, yalnızlık ve sessizlik. Şimdi yalnızlığa ve sessizliğe ne kadar ihtiyacımız olduğunun farkına varalım. Yeterince yalnız kalamıyor muyuz? Kendi iç sesimizi duyamayacak kadar sessiz kalamıyor muyuz? Yoksa sürekli sessizlik ve yalnızlık içinde miyiz? Ne kadar yalnız kalmak istiyoruz veya ne kadar sessizliğe ihtiyacımız var? Bunu fark edelim. Etrafımızda fazlaca kalabalık insanlar mı var? Ve hepsinin yorucu bir gürültüsü mü var? Yoksa yaşamımız tamamen sessizlik içinde mi? Fark edelim. Tekrar derin derin nefes almaya devam ederken şimdi hayatımızdaki ilişki yoğunluğunun yeni boyutlarını belirledikten sonra ne yoğunlukta sosyal ilişkiler istediğimizi, hangi sınırlarda mutlu olduğumuzu fark ettikten sonra Çöldeki yalnızlığımız yerini tatlı bir uykuya bıraksın. Şimdi çölün ortasında bulduğumuz, bu mevsimde yaşayabilen bir ağacın gölgesinin altında tatlı ve derin bir uykuya dalalım. Ağacın altına uzandık ve artık güneş, kızgın kumlar, kupkuru rüzgar bizi burada rahatsız etmiyor. Tekrar 3 tane derin nefes alıp verirken ellerimizin gevşediğini fark edelim. Ellerimizle birlikte şimdi kalp kaslarımızın gevşediğini fark edelim. Adeta kalbimiz gevşiyor ve rahatlıyor. Sanki kaburga kemiklerimizin içine doğru yayılıyor ve sırtımıza, akciğerlerimize doğru çok tatlı, belki çocukluğumuzda hissettiğimiz enfes bir gevşeme hissi içimizi kaplıyor. Sanki kalbimizi yoran bütün ilişkiler, bütün korkular, kaygılar yerini teslimiyete bırakıyor. Tıpkı bebeklikteki gibi. Bedenimize bu duyguyu hatırlattıktan sonra şimdi bir an için dikkatimizi bizi en çok yoran ilişkiye verelim. Dönüştüremediğimiz, bizi en çok yoran, sınır koyamadığımız, sürekli enerjimizden almak isteyen bu ilişkiye veya ilişkilere dikkatimizi verelim. Ve yine bir an için karşınızda bu kişinin durduğunu imgeleyin ve ona Söyleyemediğiniz ne varsa şimdi söyleyerek sanki gerçekmişçesine yeni bir ilişki formatı oluşturun. Şimdi sesli söyleyebilirsiniz. Eğer ortam müsaitse bu kişiye söyleyemediğiniz şeyleri sesli duymak astral alanda sizi gerçekten duymasını sağlayacaktır ve bu çalışmadan sonra birden sanki onunla konuşmuşçasına size karşı davranışlarının değiştiğini fark edebileceksiniz. O yüzden şimdi ifade gücünüzü kullanın ve bu kişiye söylemeniz gereken, doğru olan, kendi enerjinizi korumak için gerekli olan her şeyi nazikçe ifade edin. İfade gücünüzü kullanın ve karşınızdaki kişiye 3 kez ayrıca şunu tekrar edin. Benim bu mesafeye ihtiyacım var. Benim bu mesafeye ihtiyacım var. Benim bu mesafeye enerjimi korumak ve yaşamdan keyif almak için ihtiyacım var. Ve şimdi yine kendi cümlelerinizi ekleyebilirsiniz.
Şimdi bu hayattaki bütün ilişkilerinize baktığınızda size en çok enerji kaybettiren davranışınızın farkına varın. Örneğin aşırı verici olmak mı? Kendi ihtiyaçlarınızı belirlemeden başkalarının ihtiyaçlarını önemsemek mi? Karşınızdakini tanımadan sonsuz bir verici kaynakmışsınız gibi davranmak mı? Sizi hangi davranışınız yordu? Sadece farkına varın. Ve ilişkilerde karşınızdaki kişilere alanınızı büsbütün aktarmadan önce kendinize şu soruları sormayı alışkanlık haline getirin. Bu kişi bana neden geldi ve gerçekte neye ihtiyacı var? İlişkilerin enerjinizi tüketen, toksik, verimsiz ilişkilere dönüşmemesi için öncelikle karşı tarafa sonsuzca bütün kaynakları sunmadan önce gerçekte neye ihtiyacı olduğunun farkına varın. Ve şimdi kendi enerjinizi korumak için insanlara ihtiyacından fazlasını vermemeyi hatırlayın. Ve 3 kere şu cümleyi tekrar edin. Enerjimi korumaya ihtiyacım var. Enerjimi korumaya ihtiyacım var. Enerjimi korumaya çok ihtiyacım var. Şimdi ilişkilerdeki alma verme dengesini ve bütün davranışlarınızı yeniden düzenlediniz.
Tekrar 3 tane derin nefes alın ve bir an için karın bölgenizi gevşetin. İlişki kurduğumuz her insanla göbek çakramız üzerindeki çi enerji merkezimizi paylaşır ve farkında olmadan kordon bağlar üretebiliriz. Eğer odaklanırsanız şu an enerjilerinizin kime aktığını fark edebilir, kordon bağları görebilirsiniz. Ve farkında olduğunuz her kordon bağı sadece niyetle kesebilirsiniz. Artık daha fazla enerji aktarmadığınız ilişkileri şimdi niyetle ihtiyaç fazlası olarak beslemeyi kesebilirsiniz. Enerjinizi tüketen bazı ilişkileri kordon bağı düzeyinde kestiğinizde bedeninizde gitgide artan bir güç bulabilirsiniz. Sadece fark edin ve dönüştürün. Ve eğer insanların sizi rol model olarak aldığının farkına varırsanız, onlarla asla eşitmişsiniz gibi davranmayın. Sizi rol model alan insanlara eşitmişsiniz gibi davrandığınızda, size karşı olan saygılarını yitiren, alanınıza daha fazla girmek isteyen ve enerjinizi kullanmak için olağanüstü çaba gösteren insanları etrafınızda toplamış olabilirsiniz.
İnsanlar sizi rol model olarak aldığında sadece kendi organik davranışlarınızı sürdürmeye devam edin. Ve onlarla ilgili herhangi bir sorumluluk almayın. Onları dönüştürmeye, şifalandırmaya, kendilerini çok iyi hissettirmeye çabalamayın ve bununla ilgili herhangi bir sorumluluk almayın. Ve şimdi hayatımızda toksik ilişki üreten davranışlarımızdan en önemlilerinden birini değiştirme saati. Bir yıldız gibi parlamak istiyorsanız, yıldızınızın sönmesine izin vermemeniz gerekir. Ve bunun kuralı ulaşılabilir davranmamaktır. Ulaşılabilir bir yıldızı elini gökyüzüne kaldırarak herkes aşağı çekebilirdi. Yıldızları yıldız yapan, parlamasını sağlayan onların bizim ulaşamayacağımız mesafede olmalarıdır. Ve siz kendi sınırlarınızı korudukça, kendi ihtiyacınız olduğu kadar ulaşılmaz oldukça, böylece kendi değerinizi korumanın da formülüne erişmiş olursunuz. Fark edin. Her ulaşılabilir olduğunuzda, müsait olmadığınız halde alanınızı ve zamanınızı paylaştığınızda bu ilişkilerin size fayda getirmediğini fark edin. Ve sağlıklı sınırlara herkesten önce sizin ihtiyacınız olduğunu fark edin. Yıldızınızı koruyabilmek ve ışığınızı sürdürebilmek için gerektiğinde ulaşılmaz olun. Ve şimdi kendinizi bembeyaz bir ışığın içinde çöldeki bu ağacın altında Yepyeni kararlarla güçlü bir şekilde uyanırken hissedin. Ve şimdi artık uyandığınız yer bu ıssız çöl değil, sağlıklı ilişkileri sürdürdüğünüz kendi hayatınız. Yeni hayatınıza ve muhteşem ilişkilerinize hoş geldiniz.